Şimdi bu ikinci videoda e, Ömer Halisdemir'in e, o gece Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda nasıl şehit olduğunu e, Zekai Paşa'nın anlatımlarına göre notlarımı aldım. Size anlatacağım, okuyacağım. Beni iyi dinleyin. O gece Zekai Aksakallı Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı bir devresinin düğününe davetli. Ankara'da bir devresinin düğününe davetli ve oraya gidiyor. Ama tezgah orada öyle bir kurulmuş ki onu arka masada hiç protokolün dışında ve oturmaması gereken insanların, e, rütbesi düşük insanların masasına oturuyorlar, oturtuyorlar. Daha sonra uyanıyor tabii. Ve diyor ki benim burada ne işim var diyor. Protesto etmek amacıyla kalkıyor. Sonradan bir bakıyor kendisinin masada oturan kişilerin derdest edip etkisiz hale getiren, getirmeye çalışan kişiler olduğunu fark ediyor. Şimdi onun ağzından okuyorum, röportajı okuyorum. İyi dinleyin. Olay günü arkadaşımın Gazi Orduevi'ndeki düğününde davetli olduğum için saat yirmi otuz sıralarında Ordu evinde bulunuyordum. Burada protokole uygun olmayan bazı kişilerle arka masalardan birinde oturmam planlanmış. Ben de bunu protesto edip erken kalktım diyor Zekai Paşa. Daha sonra aynı masada oturan bir e, FETÖ'cü baş, e, başçavuş tarafından gözaltına alınacağımı ve derdest edileceğimi öğrendim. Ya birileri telefon açıyor paşaya, uyarıyor. Bu tezgahı bilen birileri onu tam olarak anlatmıyor. Ne olduğunu bilemiyorum orada. Derdest edileceğimi öğrendim. Ordu evinden ayrıldım. FETÖ'cü Kurmay Albay Fatih Yarımbaş ve ekibi yolumu kesti. Ayrılıyor, yola çıkıyor, yolunu kesiyorlar. Darbe başlıyor artık. O andan itibaren. Ekibi bertaraf ettikten sonra karargahı aradığımda FETÖ'cüler tarafından karargahın ele geçirildiğini öğrendim. Telefona çıkan e, özel kuvvetlerdeki komutan, yerinize yardımcınız Semih Terzi atandı komutanım. Genelkurmay'dan bize bir yazı geldi. Darbe oldu. Yerinize Semih Terzi'yi getirdiler. Yani o almayı isteyip de alamadıkları yardımcısı vardı ya, hani Genelkurmay Başkanı'na dahi söyleyip de alamadığı, artık kimler devreye girdiyse onu sizin hayal gücünüze bırakıyorum sevgili dostlar. Semih Terzi'nin atandığını söyledi. Ee, tehdit ve uyarılarıma rağmen artık benden emir alamayacaklarını söylediler.
Şimdi tehdit etmiş karşısındaki komutanı, uyarmış. Hayır ben demiş, seni gelirim orada demiş, öldürürüm falan filan. İşte neler neler söylediyse bilmiyorum. Ama uyarılarını dikkate almamışlar. FETÖ'nün ilk başlangıcı, ilk darbe başlangıcı burada bu şekilde Zekai Paşa'nın karşısına geçmiş. Ama daha önce derdest ediliyor, yolu çevriliyor, biliyorsunuz kesiliyor. Yine bir FETÖ'cü albay, kurmay albay tarafından. Orada silahlı bir çatışmaya giriyorlar. Orada silahlı çatışmada korumalarıyla birlikte sağ salim çıkmayı başarıyorlar. Daha sonra diyor ki Zekai Paşa, Irak, Suriye ve yurt içinde darbeye karşı olan subaylarımla mücadele vermeye başladık. Bakın arkadaşlar, kaç cephede, Irak'ta ve Suriye'de öyle bir e, trafik, telefon trafiği, aynı zamanda telsizlerle, aynı zamanda kriptolu e, telsiz ve mesajlaşmalarla birlikte öyle bir telefon trafiği, telsiz trafiği başlıyor ki bütün ülkenin darbeye karşı çıkan, darbenin karşısında canını ortaya koyan tüm komutanlar birleşiyor ve hepsi sahaya, sokaklara dökülüyorlar. Darbe gecesi saat bir makamın koruma nöbetçisi olan Ömer Halisdemir ile irtibata geçtim. Şimdi Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda makamın bir koruyucusu oluyor her gece. Her gece o makam koruyucusuz bırakılmıyor. Birisi o odanın içinde oturuluyor, oturuyor ve o telefonlara yirmi dört saat, yirmi dört saat Türkiye'nin can damarı olan o telefonlara ve telsizlere bakıyor. Gerekirse paşayı, komutanı uyandırıyor. Çok önemli bir şey olur, olursa. Halis, Ömer Halisdemir de Ömer Halisdemir de o gece e, makamı koruyan komutan olarak görev başında. Karargahı ele geçirmek isteyen kurmay albayların yaptıklarını takip etmesini, fırsat bulursa etkisiz hale getirmesini istedim. Şimdi e, karargah ilk hedef e, Özel Kuvvetler Komutanlığı dedik ya, Zekai Paşa Ömer Halisdemir'den oraya gelecek herkesi etkisiz hale getirmesini istediğini söylüyor. Bir de daha önce o e, kuvvet komutanlarından biriyle karargahta telefonla konuşmuştu. Telefonla atışmışlardı. Onu da etkisiz hale getir, getirmesini istiyor. Saat iki sularında Ömer Halisdemir'i tekrar aradım. Onunla son görüşmemizdi. Bu son görüşmemizin haleti ruhiyesini anlatmak çok zor. Aramızda çok duygusal bir görüşme oldu. E, dramatik duygular içerisinde tek yürek olmuş bir baba oğlun inanılmaz hisleri içerisinde o tarihi emri verdim. Semih Terzi yardımcım, darbeci bir haindir, onu karargaha girmeden öldür. Bunun sonunda şehadet olduğunu biliyorsun, hakkını helal et dedim. Evet arkadaşlar, hakkı, hakkını helal etmesini söylüyor. Ee, daha sonra Ömer Halisdemir de tutuyor komutanı FETÖ'cü hain Semih Terzi'yi adamlarıyla geldiği sırada, Semih Terzi FETÖ'cü askerlerle birlikte geldiği sırada dışarıya çıkıyor. O görüntüleri hepimiz izlemiştik. Büyük bir soğukkanlılıkla silahını çekiyor ve ateş ederek o haini Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın önünde öldürüyor. Ama bu nasıl bir duygu biliyor musunuz? Bunlar nasıl bir adam? Ülke için, o vatan sevgisi için şehadete gidecek, hiç düşünmeden şehit olmayı göze alabilecek insanlar arkadaşlar. Bunu anlat- anlatmak istiyorum. Bir gözlerinizi kapatın, bir düşünün. Benim söylediklerimin neler söylemek istediğimi anlayacaksınız. O da hakkım helal olsun komutanım dedi. Ve telefonu kapattık. sıfır iki on altıda Halisdemir'in darbeci Semih Terzi'yi öldürdüğünü ve şehit olduğunu öğrendim. Sabah karargaha gittiğimde Ömer Halisdemir'in naaşının yanına gelerek onu alnından öptüm diyor Zekai Paşa. Evet, daha sonra devam ediyor. iki bin on bir yılında aslında FETÖ, FETÖ ile iki bin on bir yılında A B D'nin sınır ötesinde FETÖ artıklarıyla birlikte ne operasyonlar yaptığını, Türkiye'de ikinci, üçüncü darbelere teşebbüs edeceğini ve bunların askeri yıpratıcı darbeler olduğunu, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni küçük düşürücü darbelere e, giriştiğini anlatıyor. iki bin on bir Uludere, iki bin on beş Ağrı, Tendürük, kırk gün süren Doski Vadisi, iki yaka operasyonları, C I A, P K K ve FETÖ mensubu askerlerin operasyonları engelleme ve ihanetleri devleti zaafa uğrattı diyor. Çok yazık değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Fırat Kalkanı Harekatı'nda A B D'nin çirkin yüzünü bir, de, bir defa daha gördük. on bir Kasım iki bin on altı tarihinde harekatın son safhası olan Elbap bölgesine yöneldiğimizde A B D hareket, harekat alanına da P K K, P Y D, DAEŞ dahil bütün terör örgütlerini destek, destekleyerek karşımıza çıkartmıştır. Hani diyor ya ben Suriye'de DAEŞ'i yok etmek için varım diyen Amerika, DAEŞ'i da karşımıza Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşısına dikmiş. Görüyorsunuz değil mi? Ee, Zekai Paşa'nın anlatımları bunlar. Rusya ve rejimi de aynı hedefte birleşerek karşımıza çıktılar. O dönemde SİHA'larımız henüz kullanılmaya baştan, başlanılmamıştı. Biz de e, İncirlik üssü dahil A B D helikopterleri ve yabancı İHA uçuşlarını kontrol altına aldık. üç ayda tamamlanacak operasyonu altı ayda tamamladık. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Arkadaşlar şimdi oralarda düzenlenen operasyonların hangi şartlar altında, e, ne sıkıntılarla, ne büyük sıkıntılarla, ne büyük hainlikler karşısında düzenlendiğini biraz olsun size anlatmak istedim. Hani bağırıyorlar ya o bazı milletvekilleri de dahil, bu İHA'lara, SİHA'lara ne ihtiyacımız var, bu milli silahlara ne ihtiyacımız var diyenler var ya, Zekai Paşa'nın röportajını bir daha okusunlar isterseniz. Hoşçakalın.